Merhaba sevgili balıklar, sevgili balıklar burada mısınız diyoruz. Hemen sevgili balıklarımıza sesleniyoruz. 1 Kasım yeni ay Akrep Burcu'nda oluşuyor sevgili balık burçları. Siz herkese pusula oldunuz. Şimdi size pusula olanlar var. Siz hayatınızda akan suyu buluyorsunuz. Negatif enerjileri artık akıtıyorsunuz, bir tarafa bırakıyorsunuz, kendinize geliyorsunuz, kendinizle birlikte yüzleştiniz. Bu tutulmalarıyla birlikte, yani güneş tutulmasıyla birlikte, ay tutulmasıyla birlikte hayatınızda çok şey değişiyor. Yenilik zamanı, bakın 1 Kasım yeni ay, yenilik zamanı. Olmuyor, yapamıyorum. Parada sıkışıyorum, aşkta sıkışıyorum, evlilikte sıkışıyorum, kısmette sıkışıyorum, çocuklarla birlikte yüzleşiyorum. Her şeyle yüzleşiyorum. Yani tamam sıkışabilirsiniz. Tamam buraya kadar gelmiş olabilir. Yorulabilirsiniz, ruhunuz bunalmış, daralmış hissedebilirsiniz. Ama bakın yeni ayla birlikte harfleri incelediğimde bu harfler önüme geldiği zaman tamam dedim. Evet, siz ağladınız, yoruldunuz. Uzun zamanda eşinizle, çocuklarınızla, annenizle, babanızla, kardeşlerinizle, akrabalarınızla, iş hayatınızda, patronlarınızla birlikte imtihanda, imtihan, imtihanda, imtihan. Siz kendinize güvenmeniz gerekiyor. Hedeflerinize odaklanmanız gerekiyor. Çakralarınızı, özellikle bilinçaltınızı temizlemeniz gerekiyor. Yani size gerçekten ciddi anlamda Kasım ayında bir açılım zaten var. Sadece siz bedenen ve ruhen kendinizi kısıtlayıp duruyorsunuz. Ya da anlatamıyorsunuz, soramıyorsunuz, yapamıyorsunuz. Siz dualarınıza odaklanıyorsunuz, duayı da pes ediyorsunuz, yarı yolda bırakıyorsunuz. 2 dakika okuyup hemen pes ediyorsunuz. Pes etmeyin. Önce kendi yeniliklerini kabul edeceksin. Banka işlemleriniz varsa onu tamamlayacaksınız. Vergi işleriniz varsa bunu tamamlayacaksınız. Veraset işleriniz varsa bunu yoluna koymaya veya ortaklaşa düşünce, aile, birlikler, böyle birlik beraberlik içerisinde güzel kararlar alacaksınız. Ev değişimleri, yurt içi değişimleri, bununla birlikte bir hareketli bir süreç. Duygularınızla mı mantığınızla mı? Mars yönlendiriyor sizi, Mars. Duygularınızdan giderken o zaman duracaksınız. Mantığınızdan giderseniz o zaman ilerleyeceksiniz. Mantığınızla hareket edin. Buradaki sadece Fatiha suresi ve Bakara suresini evinizde lütfen dinleyin. Günlükte Fatiha okuyun. Suya okuyun. İçin siz suyla birlikte arınabilirsiniz. Gizli saklı işler yapıyorsanız yeni ayda ortaya çıkacaktır. Sevgiyle ve şefkatle kalın. Görüşmek dileğiyle.